Sürekli bilgisayar başındayız ve gecenin ilerleyen saatlerinde dahi e-posta trafiğimiz devam etmekte.
Mesai bitiminde bir mail gelebiliyor, bir arama gelebiliyor ve bunlara bakmam, tamamlamam gerekiyor.
Salgın nedeniyle milyonlar evden çalışıyor ama nasılsa evdeler diye mesaileri hiç bitmiyor.
Projeleri yetiştirmek için gece yarılarına kadar çalışmak gerçekten ekstra bir stres kaynağı oldu.
İngiltere'de bir araştırma yapıldı ve evden çalışanların %35'inin ruh sağlığının bozulmaya başladığı görüldü.
Özellikle bu mesai mevhumu gözetmeksizin mailleşmek durumunda olmamız bizi gerçekten yıprattı. Artık sürekli çevrim içi değil, çevrim dışı da kalmak istiyoruz.
Aslında bu durum Türkiye için de geçerli. Çünkü salgın başladığında elverişli tüm sektörler evden çalışma düzenine geçti. Ve başta çalışanlar için bu durum çok konforlu gibi görünse de şimdilerde evden çalışanlar bu bilgisayarın başından kalkamıyor.
Evimizin konforunda çalışmak, yolda geçirilen süreleri de kazanmak ilk bakışta avantajlı gibi görünmüştü.
Ama öyle olmadı. Sürekli devam eden iş onların çevrim dışı olma hakkını elinden aldı. Eve dönüş yolunda trafikte geçen zaman evde devam eden mesai anlamına gelir oldu. Evden çalışanlar bu durumdan çok yoruldu.
Evde olduğumuz için sürekli gelen telefonlara cevap vermek zorundayız. Maillerimizi sürekli kontrol etmek zorundayız.
Diyelim artık akşam oldu, yani mesainiz bitti. Tek yapmak istediğiniz bilgisayarı kapatıp koltuğa geçmek, ayaklarınızı uzatıp şöyle biraz istirahat etmek. Ama o süreçte mailler gelmeye, telefonunuz çalmaya devam ediyor. Üstelik geç saatlere kadar.
Uzun süreç olması hem bizim açımızdan hem işveren açısından hem de ailelerimiz açısından çok daha yıpratıcı geçiyor.
O nedenle çoğu ev çalışanı artık salgının bitmesini ve düzenli çalışma hayatının geri gelmesini istiyor.